Nerden Nereye programına hoş geldiniz. Bugün Okan ve Gürkan kardeşlerle birlikteyiz. Okan Kaynak ve Gürkan Kaynak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Nasılsınız?
İyiyim. Ya abi siz ikizsiniz anladık da bu kadar yakışıklı olmanın bir dezavantajını hissediyorum şu anda. <laughs> Kendimi biraz böyle
Estağfurullah.
Estağfurullah abi. O sizin yakışıklılığınız. Olur mu öyle şey?
ya kötü hissettim. İki tane yakışıklı ile birlikte program yaptığıma çok mutluyum. Bu arada yakından da takip ediyorum sizi. Bu kadar benzemeniz, karıştırmalar devamlı size sık sık söyleniyordur ama gene de onu sormuş olayım.
Çok karıştırıyorlar. Zaten geçen gün biz uyurken annem bizi karıştırmıştı yani. Bana Okan demişti.
<laughs> Evet.
Yani çok başımıza geliyor. Yani çevremizden olsun zaten en yakınımızdan bile bunu yaşıyoruz yani sürekli.
Annem telefonla benimle konuşuyor, beni arıyor. Okan mısın, Gürkan mısın diyor yani. Emin olmuyor hala.
O da inanmıyor yani.
Abi ses de benziyor ama yani.
Ses tonumuz da aynı.
Evet, seslerden de anlayamıyor.
İnanılmaz. Ya işte bu bir hediye biliyor musun?
Evet.
Allah'ın bir hediyesi yani. Ben
Çok şükür. Çok mutluyuz
Çok güzel bir şey.
ikizim olsun ister çok çok isterdim yani.
ya. Çok güzel bir şey ya.
Dünyanın en güzel şeyi ya. Bizim için. Çok mutluyuz yani.
İnanılmaz bir his gerçekten yani.
Ya konuşurken gülesim geliyor abi.
Tarifi yok ya. Vallahi.
Aynanın yansıması gibisiniz ikiniz de ya. Vallahi.
Teşekkür ederiz abi.
Teşekkür ederiz abi.
Her şey mi benzer? Boy aynı. Hani görünüş aynı, tip aynı, ses aynı.
Boy aynı.
Daha bir şey yok. Artık yağ oranınızı falan soracağım yani arada.
Her şey her şey <laughs> her şey aynı herhalde.
Abi her şey de aynı değildir. Yani bak şimdi aynı şey dedik ikimiz de.
Twin Brothers diye bir TikTok kullanıyorsunuz.
Twin Brothers
Evet, Twin Brothers
Canlı yayın.
16.
16.
Twin Brothers 16.
Hı hı.
Ben zaten devamlı karşıma çıkıyordu, hep görüyordum canlı yayınlarda. Çok fazla TikTok'a giren bir adam değilim ama ne zaman girsem böyle tınk karşıma çıkıyor. Ya diyorum bu kim?
Hep keşfetteyiz demek ki biz de.
Muhtemelen bu kim diyorum, bakıyorum Okan. Öteki kim diyorum, bakıyorum Gürkan. Okan Gürkan değil mi?
Evet.
Yanlış söylemiyorum.
Okan,
Doğru doğru.
Tamam.
Gürkan doğru.
Ha işte bak karıştırıyorum abi.
<laughs>
<laughs> O Gürkan sensin, Okan sensin.
Okan benim, Gürkan o.
Tam tersi. Gürkan benim.
Tamam abi ben artık biraz beni hoşgörülü karşı. Bu kadar
Yok, sıkıntı yok abi.
Olacak olacak.
benzerlik olamaz ya.
Olacak.
Alıştık, alışkanlık artık bizim için.
<laughs>
Normal hayatınızda neler yapıyorsunuz?
Spor yapıyoruz.
Sen söyle istersen.
Tamam.
Spora gidiyoruz beraber ikizimle. Farklı aktiviteler yapmaya çalışıyoruz. Hani daha önce yapmadığımız şeyleri denemeye çalışıyoruz. Spor olsun, aktivite olsun. Go-kart yapmayı seviyoruz.
Sen gün içinde video çekiyoruz zaten. Gün içinde sürekli içerik üretiyoruz. Zaten canlı yayın açıyoruz biliyorsun abi sen de.
Evet.
Amacımız zaten TikTok'ta canlı yayın açmak. İşte bu yaptığımız işlere yürümek, büyümek.
Modellik yapıyoruz.
Evet.
Bu şekilde.
Şimdi modellik yapıyoruz dedim. O konuya geleceğim.
Hı hı.
Ya abi bak şimdi. <sighs> Söylemek istemiyorum ama illa söyleyecek. Bu kadar yakışıklı olmayın abi. Tamam modelsiniz anlıyorum. Bir de
Teşekkür ederim.
Estağfurullah abi.
Türkiye'de dereceye girmişsiniz. Şimdi şöyle söyleyeyim yani model evet eskiden Türkiye'de vardı ikiz olarak. Az çok hani hatırlıyorum uzun bir dönem önceydi sanırım.
Hı hı. Evet.
Hı hı.
Hem ikiz olup da hem de Türkiye'de dereceye girmiş ilk modeller bildiğim kadarıyla sizsiniz.
Evet.
Ve aynı dereceyi almış ikiz modeller hiç yok herhalde.
Evet, evet. Her şeyin ilkini başarırız.
Dünyada bir ilk bu. Aynı derece alan ikiz yok yani.
Evet. Vay be müthiş.
Vay, daha ne soracağımı şaşırıyorum abi. <laughs> Bu aynı sanki şey gibi geliyor, yansıma gibi geliyor. İkiniz de birsiniz.
Arada bir pardon.
Onu çok diyorlar bize yayınlarda falan. Dışarıdayken de diyorlar bize onu. Kopya diyorlar. Aranızda bir ayna var diyorlar. Biz de evet var diyoruz.
Ya ben ikiz tanıdıklarım oldu, arkadaşlarım da oldu ama bu kadar birbirine benzeyen ikizlerle ilk defa karşıma çıkıyor, konuşuyorum yani.
Çok benziyoruz ya, evet.
Evet. Sizi anneniz babanız ayırt ediyordur ama bazen uyurken falan ayırt edemiyordur değil mi? Gözler kapanınca aynısınız çünkü.
Ya zaten <laughs>
Yine aynısınız da öyle sesi de duymuyor. Belki uyuş tarzınızdan anlıyor.
onu da anlayamıyoruz zaten.
Yo, uyuş tarzımız aynı bu arada ikimizin de.
İkimizin de uyuş tarzımız aynı. İkimiz aynı şekilde uyuyoruz bu arada.
Abi Allah Allah.
Çok ilginç ya. Biz de anlamıyoruz yani. Biz de bilmiyoruz.
Tamam. Peki şey soracağım. Bir teori o tabii, bilmiyorum ama ikizler bazen aynı rüyaları görür derler. Öyle bir şey var mı? Doğru mu?
Doğru.
Aynı,
Aynı rüyaları gördüğümüz doğru. Ama ikimiz zaten aynı acıyı da hissedebiliyoruz bu arada. Aynı anda.
evet.
Aynı şeyi hissedebiliyoruz.
Hatta
Vay be.
Başımıza da geldi zaten.
anlatayım.
Anlat istiyorsan onu.
Ya çok küçükken 4 yaşında falanım yani. Parmağıma çok kötü bir şey olmuştu. İkizim de abimle beraber bir alt komşudaydı. Orada uyuyordu.
Hı.
Olaydan haberi yok. Hiçbir şekilde haberi olamaz zaten.
Gece 2-3 falan herhalde.
O civarda bir şey. Benim parmağım sonra çok kötü oldu işte. Hastaneye gitmek zorunda kaldık. Hastaneye gittim. İkizimin haberi yok. Aynı el, aynı parmağı tutarak ağlamaya başladı.
Gece uyandım birden, dedim ki parmağım bir şey oldu, parmağım bir şey oldu demişim yani.
Olayla bağlantısı yok.
Olayla bağlantım yok, sadece uykudan uyandım. O şekilde varmışım ben de. Ben de bilmiyorum yani.
Parmağım acıyor diye ağlamaya başlamıştı mesela.
Vay be, inanılmaz. Ben aynı rüyaları gördüklerini duymuştum ama aynı acıyı hissettiklerini ilk defa duyuyorum.
Ve şöyle bir şey de oluyor. Mesela ikimiz futboldan dolayı ayrı şehirlerde yaşadık uzun bir süre.
Aynen.
Benim o gün canım çok sıkkın oluyor ama nedensiz bir şekilde yani. Bir şey yaşamamışım, kötü bir şey ama canım çok sıkkın. Diyorum ki yani acaba ne olmuş olabilir? Bir ikizimi arayayım. Hani acaba ne yapıyor? Belki bir şey mi oldu diye. Bunu hissedip aradım onu. Dedim Gürkan benim canım çok sıkkın dedim. Bir şey mi oldu falan. Evet dedi işte benim canım çok sıkkın. Neden dedim işte böyle böyle bir şey oldu.
Mesela şöyle bir şey oldu falan demiştim mesela.
Hatta geçen gün bir workshop'taydık.
Hissetmişti yani.
Çıkmamız lazım. Acil bir yere yetişmemiz gerekiyor. Toplantı var. Dediler ki yani Gürkan'la işte annem gelmişti. En önden izliyorlar. Dediler ki hani en önden biz çağıramayız, ses yapamayız.
Hı.
Onları çağırmamız lazım, çıkmamız lazım buradan acil bir şekilde. Dedim tamam dedim bana bırakın siz bunu. Ben dedim telepati yoluyla ikizim dedim bana bakacak.
Telepati kurarak ikizime bana baktıracağım demiş.
Bu cümleyi kurdum. İnanmadı kimse. Dedim bekleyin dedim. Birazdan da ikizim bana bakacak dedim. Durdum. 3 saniye geçmedi ikizim döndü bana baktı.
Ben de anlamadım mesela. Niye baktım ben de bilmiyorum yani. Ama oradan bir şey geldi bana yani. Bir enerji mi diyeyim artık. Ya da ikizimin yani bakışını mı gördüm? O an ben de anlamadım. Bakasım geldi, baktım yani. Baktım ikizimle göz göze geldim orada.
Çok şaşırdılar sonra. Herkes çok şaşırdı yani beklemiyorlardı.
Vay be.
Çok güzel bir his yani.
Çok enteresan yani
Vallahi
Müthiş.
gerçekten.
Modellik konusunda daha ileriye gitmek istiyor musunuz? Yani modelliğin dezavantajları sizin için neler?
Avantajları neler? Bunları evde kafanızda oturup bir istişare yapıyor musunuz?
Ya şöyle söyleyeyim, biz zaten modelliği bir basamak olarak düşünüyoruz aslında. Hani ilk amacımız tabii ki de burada bir hani bir ün yapmak, bir şey katmak kendimize. Daha sonrasındaki amacımız tabii ki de oyunculuk zaten.
Evet.
Amacımız şu anki hani modelliği kullanıp belli bir yere gelmek.
Türkiye'de güzel işler yapmak istiyoruz ilk başta. Daha sonrasında Türkiye'yi temsil etmek istiyoruz yurt dışında. Güzel yerlerde sahne almak istiyoruz. Billboardlarda çıkmak istiyoruz. Daha sonrasında hedefimiz tabii ki ilerlemek yani bu konuda daha fazla.
Eminim çok talep vardır bu konuda size.
Zaten biz yarışmadan sonra, ya öncesinde de tabii ki teklifler çok geliyordu. Yarışmadan sonrasında çok teklif almaya başladık.
Çok proje gelmeye başladı.
Projeler geldi. Zaten menajerimiz Oksana Kuznetsova ile kendisi karar veriyor.
Aynen.
Bizim için en iyi proje seçmeye çalışıyor. En iyi projeye onay vermeye çalışıyor kendisi.
Bize sunmaya çalışıyor tabii ki de kendisi.
Ya zaten sizin menajeriniz Oksana ya. Abi yaslanın arkanıza.
Vallahi biz öyle yapıyoruz. Ne yalan söyleyelim.
Dinlenin. Yani çünkü geçtiğimiz programlarda Oksana ile biz program yaptık.
Biz aynısını yapıyoruz zaten. Hı hı.
Hı hı.
Müthiş bir insan kendisi.
Evet.
Evet, öyledir.
İş konusunda çok disiplinli.
Komutan.
Projeyi seçer. Bildiğin komutan ya. Bir kadın bir komutan gibi düşün onu.
Komutan gibi kadın. Evet.
İnanın. O yüzden Aslan abi Oksana diyorsa şunu yap. Onu yap zaten.
Zaten sorgulamıyoruz zaten hiç.
O çünkü hem tecrübeli, hem yönlendirmeleri, hem PR'ı yüksek.
Tabii ki.
İnanılmaz bir kadın yani. Gerçekten. O yüzden çok Oksana şanslı bu konuda.
Aynen öyle.
Size sahip. Siz de Oksana'ya sahip olduğunuz için çok
Biz çok daha şanslıyız.
Çok
şanslısınız.
Evet.
şanslıyız tabii ki.
Birbirinizi tamamlıyorsunuz yani.
Onun biz de bilincindeyiz zaten.
Evet, çok iyi. Çok iyi. Bir dizi teklifi gelse.
Hı hı.
Bu romantik diziler olabilir, komedi dizileri olabilir, aksiyon dizileri olabilir ya da filmleri olabilir.
Hı hı.
Sizin bir tercihiniz var mı? Ben şu dizide ya da şu filmde, şu kategoride çok daha iyi oynarım diye.
Yani romantik aslında olabilir yani. Sonuçta ikimiz de romantik olduğumuzu düşünüyorum.
Romantik bir erkeğiz tabii ki.
Oo.
Romantik bir erkeğiz.
Zaten sen romantiksen senin olmamana ihtimal yok. Sen romantiksen senin olmamana ihtimal yok.
Yani.
Doğru.
Yaşlarınız kaç?
24.
24.
Hı.
İnanılmaz gençsiniz. Ben 39 yaşındayım bu arada.
Maşallah.
Hiç
Hiç göstermiyorsun.
Ya babanızla, annenizle aramda 15 yaş falan vardır diye tahmin ediyorum maksimum.
göstermiyorsun abi gerçekten ya. 10 yaş var zaten. <laughs> 10 yaş var.
Değil mi? 10 yaş abi.
Maşallah.
Vay be. İşte böyle sizi görünce gerçekten gururlanıyoruz arkadaşlar. Yani buradan iltifat gibi olmasın.
Teşekkür ederiz abi.
Gerçekten ben sizi böyle konuk ettim, davet ettim. Hiç kırmadınız, geliriz abi dediniz. Çok
Tabii ki de her zaman.
Her zaman abi.
mutlu oldum.
Her zaman geliriz.
Ki arkadaşlar şimdi adamlar yakışıklı, tamam anladık da inanılmaz da mütevaziler. Yani öyle burunda havada şeyler olur ya. Çok yakışıklıyım ben triplerinde insanlar olur ya.
Onlara gerek yok ya hiç.
Onlarda hiçbir payları yok ya. İnanılmaz efendiler. Ya şu anda kamerada ne görüyorsanız aynı şekilde kendileri öyle.
Tabii ki de hani
Çünkü biliyoruz yani, sözünü kestim abi, kusura bakma.
Şimdi, estağfurullah.
Çünkü hani burnumuz havada olsa biliyorum yani çok hızlı çıkan çok hızlı yere düşer.
Evet.
Biz daha çok yani kendimizi övmekten yana tabii biliyoruz.
ya,
Kendi kalitemizin farkındayız her zaman.
tabii ki de yani.
Hı hı.
Karakterimizi biliyoruz, kişiliğimizi biliyoruz.
Bir yere girdiğimiz zaman ki hani özgüvenimiz de yerimize çok şükür. Ama sağlam adımlarla yukarı çıkmak istiyoruz. Yani bir anda çıkıp
Yani step by step istiyoruz aslında.
Evet.
Yavaş yavaş sağlam adımlarla istiyoruz.
düşmesini de çok hızlı çıkan çok hızlı düşer. Hani bu ego konusunu çok fazla abartan, çok ego yapan çok hızlı bir anda aşağı düşer yani. Bunu bildiğimiz için de step by step gitmeye çalışıyoruz. Karakterimizle bir yere gitmeye çalışıyoruz. Bir yerde var olmaya çalışıyoruz.
Aynen öyle. Hani kendimize ödün vermek istemiyoruz yani. Bazı yerlere gelmek için.
Kazandığımızı düşünüyoruz yani. Böyle olduğumuz için de.
Evet, evet. Gerçekten kazanıyorsunuz da. Yani açık konuşmak gerekirse ben evet sizi görüyordum vesaire ama sizi davet ettiğimde ve kırmayız geliriz tabii ki abi ne demek dediğimiz zaman o an anladım zaten.
Teşekkür ederiz.
Dedim ki bu adamlarda ego yok. Ki zaten bazen yayınlarınıza katılıyorum, TikTok'ta görüyorum.
Hı hı.
Müthişsiniz ya. Gerçekten hep böyle devam edin. Bir bizden abi tavsiyesi olarak demeyeyim.
Teşekkür ederiz.
Beni arkadaşınız olarak görün. Gerçekten kötülüğünüzü isteyen insanlar etrafınızda vardır illaki.
Tabii ki de var. Olmaz olur mu ya?
Önünüze taş koymak isteyenler de vardır.
Tabii tabii.
Siz onları tınlamayın abi, dümdüz yolunuza devam edin. Çok güzel.
Aynen öyle.
Peki TikTok yayınları nasıl gidiyor? Biraz da ona girelim.
Çok güzel gidiyor. Çok şükür.
Çok güzel gidiyor ya.
Güzel gidiyor. Orada çok güzel bir kitlemiz var. İnsanlar bizi çok seviyorlar. Muhabbetimizi çok seviyorlar. Bazen espri
Zaten yayınları makarayız aslında yani. Sürekli böyle espri
Evet.
yapıyoruz.
yapıyoruz, makara yapıyoruz işte.
Güldürüyoruz insanları.
Eğleniyoruz zaten. Biz hani insanları eğlendirmek değil aslında amacımız. En başta biz kendimiz eğlenip insanları aslında güldürmek istiyoruz yani.
Ya para için yapmıyoruz. Keyif almak için yapıyoruz.
Evet.
Keyif almak için yapıyoruz yani. Biz yayından keyif
Hobi.
Hobi,
alıyoruz.
Evet.
Aynen öyle.
keyif aldığımız için de para kazanıyoruz.
Mutlu oluyoruz mesela yayın açtığımızda.
O yüzden bizim için çok yani kendimizi ifade edebildiğimiz güzel bir platform bizim için.
Çok güzel gidiyor. Ki daha da iyisi olacak yani.
Çok fazla çok fazla kötüye kullanan insan var sosyal medyayı. Biz iyi tarafından kullanmaya çalışıyoruz. İnsanların ihtiyacı olduğu yerden biz kullanmaya çalışıyoruz. Çünkü insanlarımızın gülmeye ihtiyacı var.
İnsanın gülmeye ihtiyacı var insanlarımızın.
Evet.
Biz hem bazen daha cool durabiliyoruz yayınlarda, bazen gülüyoruz, espri yapıyoruz. Çünkü biliyoruz insanların ihtiyacı var.
Yeri geldiği gibiyiz yani yayınlarda aslında.
Onlar da bizden kopmayan bir kitle var.
Hı.
Bu da bizim hoşumuza gidiyor. Artık aile gibi olduk yani. Büyüyen bir kitleye sahibiz şu anda.
Abi çok iyi ya. Yani şimdi ben birkaç tane arkadaşım var canlı yayın yapan TikTok'ta.
Hı hı.
Hatta müsait bir zamanınızda onları da tanıştıracağım.
Tabii
Buradan
Tabii ki çok isteriz.
ki.
onlara seslenmiş olayım. Sercan Morkoyun. TikTok'taki ismi yanlış hatırlamıyorsam Sercan Karaoğlan'dı. Bir gün onunla tanıştırayım sizi.
Hı hı.
Oturun bir sohbet edin.
Olur, çok isteriz.
Hatta ne diyorsunuz, PK mı diyorsunuz?
Neden olmasın?
Ben çok...
PK diyoruz, evet.
Ha, PK falan yapın.
<laughs> Aynen.
Olur olur ya.
Tanıştıracağım yani onunla da.
Olur, çok isteriz ya tabii ki de.
Tanışırız.
Tamam. Tamam. Peki sosyal medyada, Instagram'da da bildiğim kadarıyla aktifsiniz.
Hı hı.
Şey düşünüyor musunuz? Yani biz sosyal medyada sadece modellik yaparken değil de sosyal medyada da bir yerlere gelmek istiyoruz diye bir düşünce var mı aklınızda?
Şimdi şöyle, sosyal medyada komik içerikler çekip bazen outfit çekiyoruz, güzel komedi videosu çekiyoruz, dans videosu çekiyoruz.
Bazen spor videosu falan çekiyoruz. Koşuya gittiğimiz zaman video çekiyoruz.
Bunu bütün sosyal medyalarımızda paylaşmak zaten bizim hoşumuza gidiyor.
Ve paylaştığımız için de yavaş yavaş oralardan da büyüyoruz zaten.
Etkileşim aldığımız yerden aslında devam etmek istiyoruz yani.
Evet.
Devam ettiğimiz yerler etkileşim aldığımız yerler oluyor genelde.
Anladım. Peki TikTok'ta sevmediğiniz bir şey var mı? Yani sizi zora sokacak, canınızı sıkan bir durum var mı?
Her yerde olduğu gibi oralarda da kötü niyetli insanlar var.
Hmm.
Kötü yorum yazan insanlar var ama kötü yorumlar bizi daha çok yukarı atıyor.
Onlar zaten vız gelir tırıs gider bizim için yani. Onlar bizim için çerezlik şeyler.
Evet.
Kötü yorumlar bizi daha çok yukarı atıyor dediğim gibi yani. Ben mesela hoşuma gidiyor.
Takılmayız yani kötü yorumlara. Takılmıyoruz yani.
Aynen aynen. Zaten abi takılırsan bir şeyler olmaz. Bana da yazan oluyor, linç eden oluyor vesaire.
Tabii ki de.
Ama yani onlar her alanda var ki. Sen normalde bir
Her yerde var.
Aynen öyle.
iş yapıyor olsan 50 kişilik bir yerde çalış. İlla ki 2 tane 3 tane kişi aradan
Tabii tabii.
3 tane 5 tane yazıyorlar.
çıkıyor sana gıcık olan, yazan eden yani.
Aynen öyle.
Ve durduk yere yani bir şey yapmamasına rağmen mesela.
Evet, çünkü bazıları kıskançlığından yapıyor. Yani fesatlığından yapıyor. O yüzden ben de bunları bildiğim için hiç oralı olmuyorum.
Aynen.
Bizim hoşumuza gidiyor mesela. Futbol oynadığım zamanda da ısınmaya çıkıyorum mesela. Küfür ediyorlar. Ne anam kalıyor, ne kulağım kalıyor.
Ben kaç kere mesela kafama çakmak yedim.
Aa bak.
Tükürük attılar mesela.
Zaten onlar
Yüzümüze geldi. Şişe attılar. Buradan da selam olsun o atan kişilere de. Çok selam olsun buradan.
<laughs>
Çok şey yaşadık yani.
Evet.
ben mesela ya bazı arkadaşlarım kötü atıyorum küfür ediliyor onlara veya kötü yorum atılıyor.
O yüzden alışkınız aslında. Öyle söyleyelim yani.
Üzülüyorlar. Ben diyorum üzülme çünkü senin kötülüğünü isteyen birisi bu seni daha çok yukarı atması lazım. O da sonra düşünüyor evet haklısın diyor. O da takmıyor sonrasında benim gibi. Benim hoşuma gidiyor daha çok. Atıyorum yayındayken veya bir post paylaştığımız zaman, modellik yaptığımız zamanlarda da kötü yorumlar yapıyorlar. Ama bizim hoşumuza gidiyor. Gülüyoruz, geçiyoruz yani. Takarsak kafaya olmaz. Kendimizi aşağı çekeriz.
Kendini büyütemezsin. Aynen işte. Kendini büyütemezsin.
Evet. Peki yarışmadan sonra somut bir şeyle karşılaştınız mı?
Hani karşılaştığımız şeyler aslında genelde proje, çekimler olsun. Çok yoğunuz zaten bu arada.
Hı hı.
Sabah akşam çekimlere gidiyoruz. Bu şekilde söyleyebilirim aslında.
Günlük yemek, beslenme öğünlerinize dikkat ediyor musunuz? Hepiniz saatli mi bu? Tabii modelliği çok bilmediğim için, model gibi bir tipi olmadığı için.
Estağfurullah.
Nasıl dikkat ediyorsunuz bu konulara? Yani saatiniz mi var? Herhangi bir saatte yemek yiyor musunuz? Kendinizi ona göre programlıyor musunuz?
Ya akşam 7'den 8'den sonra çok fazla yemek yememeye çalışıyoruz.
Ve yağsız yemek yiyoruz mesela. Genelde tavuk pilav yiyoruz. İşte salata ağırlıklı besleniyoruz mesela.
Model
Tavuklu
Arada bir kaçamak
olduğumuz
salata.
oluyordur ama ya.
Ara sıra oluyor. Ama çok
Ara sıra oluyor.
kendimizi ödüllendiriyoruz tabii ki ara sıra.
nadir diyebiliriz.
Ama model olduğumuz için zaten üstümüze başımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Ne yediğimizi, ne içtiğimize dikkat etmemiz gerekiyor. O yüzden hani tabii ki saatimiz var. Belli bir şekilde uyuma saatimiz var, kahvaltı yapma saatimiz var.
Yani günlerimiz çok programlı aslında. Öyle söyleyebiliriz yani.
Instagram'dan, TikTok'tan vesaire bir yerlerden yazan oluyor mu? Açık açık soruyorum şimdi.
Tabii ki oluyor. Niye olmasın yani?
Oluyor tabii ki. Ya o düşündüğünüz kadar değildir eminim ama tabii ki yani bir erkeğe göre, ya Türkiye'de yaşayan bir erkeğe göre
Tabii ki de biraz daha fazla oluyor.
ortalamanın üstünde Oluyor, mesajlar geliyor.
Tabii biz de bakmıyoruz yani mesajlara.
Anladım. Aktif olarak spor yapıyor musunuz hala? Yani futboldan bahsedeyim.
Tabii ki.
Futbol.
Ya futbola kendimiz, kendi isteğimizle ara verdik biraz ama onun dışında tabii ki sporumuza özen gösteriyoruz.
Futbola ara vermek istedik. Aynen öyle.
Yani her gün spor yapıyoruz spor salonunda. Kendimiz koşular yapıyoruz.
Aynen öyle. Sabah koşuları özellikle aç karında mesela.
Ay.
8'de, 7'de.
Sosyal medyada gelen övgüler mi sizi daha çok hırslandırıyor yoksa yorumlar mı?
Hepsi aslında ya. Öyle söyleyelim ya.
Tamam. Okan sen?
Benim için de hepsi ya. Hani güzel şeyler duymak tabii ki hoşumuza gidiyor. Ama kötü şeyler duysam da beni daha çok ileri atmama beni teşvik ediyor. O yüzden
Yani yorumlar biraz daha seni etkiliyor.
yani yorumlara baktığım zaman iyi yorum olduğu zaman diyorum demek ki güzel şeyler yapıyoruz, güzel işler yapıyoruz. Kötü yorum olduğu zaman da beni daha çok teşvik ediyor. Harlıyor içimdeki ateşi harlıyor yani.
Hı hı.
Benim için o yüzden hiçbir sorun yok. Ben bildiğim yoldan devam ediyorum hayatımda.
Nerelisiniz?
Bursa'dayız, İstanbul'da yaşıyoruz.
Peki ikiz olmanın avantajını kullanıyorlar. İkiz olmanın dezavantajları neler?
Çok var aslında.
Birkaç tane var sıkıntılı şeyler.
Aynen. Ben küçükken işte yaşımız o zaman kaçtı? 10 yaşında falandık herhalde. Ben işte ikizimin sevgilisinden tokat yemiştim mesela.
Aa.
Beni Okan zannetmişti.
Ve şimdi ikiz olduğumuz için de ikizim sakalını kestiği zaman benim de kesmem gerekiyor.
Mesela bugün öyle yaptık.
Ama <laughs> bugün mesela öyle yapmak zorunda kaldık.
Evet.
Açıkçası öyle yaptık yani.
Abi dişiniz bile aynı bak. Moralim bozuluyor ya size baktıkça. Vallahi canım sıkılıyor arkadaşlar. Dişleri bile adamların bembeyaz, aynı aynı hizası aynı. Müthiş ya.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten çok övdüm. Benim gözüm batmaz. Belki kıskançlıktan
Aman abi.
Nazar boncuğu.
söylemiyorum. Şimdi bizim bir oyunumuz var. Okan ve Gürkan kardeşler. Bunu her gelen konuğumuzda yapıyoruz.
Evet.
Taş kağıt makas yapıyoruz.
Hı hı.
Ben yenersem sizi kendiniz hakkında kimsenin bilmediği şeyleri itiraf edeceksiniz. Birer tane ikiniz de. Ama siz yenerseniz bana istediğiniz soruyu soracaksınız.
Hmm.
Çünkü benim itirafım kalmadı. Bütün programlarda söylüyorum artık kalmadığı için.
Hı hı.
Doğal bir şekilde söyleyeceğim. Oynayalım mı?
Oynayalım.
Oynayalım.
Hadi o zaman. Gelin bakalım.
Bismillah.
Bakalım siz... Bak bir de şöyle de bir challenge olacak. Şimdi sen mesela kağıt yapıp sen taş yaparsan o da problem mesela.
Doğru. Nasıl yapacağız?
Yapmayız herhalde.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Bir telepati yapmamız lazım.
Hadi bakalım. Yayınlarda yapıyor musunuz bu arada taş kağıt makas?
Çok yapıyoruz.
Bazen yapıyoruz.
Ha tamam. Hadi yapıyorum.
Bismillah.
Taş, kağıt, makas.
Şimdi o zaman siz mi ikizsiniz yani? <laughs> Ben taş yaptım.
Şimdi yok <laughs> değiliz ikimiz de.
<laughs>
Şu anda ikimiz bir, sen sıfırsın.
Beni yendi. Tamam.
Tamam. Ben seni yendim. Sen kestin. E ne olacak şimdi?
O zaman sayılmıyor o zaman bu.
Kaç oldu?
1-0 şu an devam.
Şu an hala 1-0.
Tamam abi. Tamam şu anda sen öndesin.
Aynen.
O zaman iki ama bu haksız rekabet. Tamam 2-1 oldu.
Evet.
3-1.
O zaman
3-1.
Biz öndeyiz.
biz yendik o zaman.
Ama hep sen yendin beni. Ben seni yendim, sen beni
Sen
Ama ben yendim,
yendin.
beni yendin, üç kere sen yendin.
o yendi.
Aynen.
İyi, tamam abi. O zaman sen soru sor, ben sana sorayım. Yo, nasıl yapalım? Sen bana sorabilirsin, ben de sana sorayım.
Tamam.
Sen kendinle ilgili önce bir itiraf eder misin bakalım be.
Güzel bir itiraf.
Kimsenin bilmediği bir şeyi itiraf edeceksin.
İtiraf. Bir diziden audition istendi benden. Ben o an dışarıdaydım, o an çekemedim. İkizimin audition'ını göndermiştim. Buradan da bir şey itiraf etmiş olalım.
Oo. Tamam. Tamam. Senin sorun bana.
Benim sorum, burada hiç istemediğin birini konuk aldın mı?
Hiç almadım.
Sevmediğin.
Yok, almadım. O geçen programda da Oksana ile görüşmüştük. Gerçekten istemediğim hiç kimseyi almadım buraya.
Ya soruldu mu bu soru?
Evet, soruldu. Arkadaşlar, Nerden Nereye programının sonuna geldik. Twin Brothers, Gürkan ve Okan'ı Instagram adreslerini ve TikTok adreslerini aşağıya bırakıyorum. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. İyi izlemeler diliyorum.